Selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda R R sistemini inceleyeceğiz birlikte. Herkesin çok kafasının karıştığı ve en çok para kayıplarının yaşandığı durum aslında R R sistemini uygulamamak. R R sistemi nedir? Mantığı nedir? Nasıl uygulanır? Şimdi sizlere bu videoda bunlardan detaylı şekilde bahsedeceğim. İlk öncelikle gördüğünüz gibi M E X C borsasını anlatacağım. Zaten yıllardır kullandığımız bir borsa. Açıklamalar kısmında kayıt linki var. İsterseniz kayıt olabilirsiniz dostlarım. <clears throat> Şimdi B T C üzerinden örnek vereceğiz. Öncelikle R R sistemi nedir? Veyahut da biz mesela işlem aldınız. Sürekli sabit kaldıraç, sabit miktarda işleme girerseniz ne olur? Bundan bahsedelim ilk önce. Arkadaşlar çoğu insanın yaptığı hata şu: sürekli sabit kaldıraç, sabit miktarda işlemlere giriyor. Fakat örneğin aldığı işlem, bir tane işlem düşünelim. Bu aldığı işlemin stopu yüzde bir uzaklıkta olabilir arkadaşımızın aldığı. Hatta biraz daha şöyle bir üst grafiğe geçelim. Daha çok büyütelim şu grafiği. Evet. Mesela aldığınız bir işlemin stopu yüzde beş olsun. Siz bu işleme yüzde beş stoplu bir işleme diyelim ki on x kaldıraç ve yüz dolar giriyorsunuz sürekli. on x kaldıraç ve hatta on dolar diyelim. on dolar giriyorsunuz sürekli bu işlemlere. Diyelim ki bu işleme on x on dolar girdiğinizde ne olur yüzde beş düşüp stop olduğunuzda beş dolar kaybedersiniz değil mi? Fakat siz bir tane daha işleme girersiniz. Belki onun stopu yüzde on aşağıdadır. yüzde on aşağıda olan bir stoplu işleme on x kaldıraç on dolar gene girerseniz bu sefer on dolar kaybedersiniz. Eksi on dolar yazalım buna da. Ama ondan sonra diyelim ki bir tane işleme girdiniz. T P olacağı tuttu, yüzde üç T P'li bir işlemdi. Gene on x on dolar girdiniz. Ne olacak? üç dolar kazanacaksınız. Bu şekilde R R sistemini uygulamadığınız her gün sizler bu tabloyla karşılaşacaksınız. Yani her zaman kaybınız daha yüksek fakat kazancınız daha az olacak. Bunu stop seviyesini fark etmeksizin sabitleme imkanımız var. Bu sisteme de risk reward yani R R sistemi diyoruz. Stop uzaklığının bizim kazancımızın veyahut da kaybetmemizde herhangi bir hükmün olmadığı, kaldıracın bizim kazancımızın veyahut da kaybetmemizin herhangi bir hükmü olmadığı şekilde işleme girme metodumuz var. Bunu peki nasıl uyguluyoruz? Bunu size göstereceğim. İki çeşit uygulama metodu var. Biri hiç uğraşmak istemeyenler için, biri gerçekten ben bu işi profesyonel yapmak istiyorum diyenler için.
Bakın TradingView'da projeksiyonlar kısmında alış pozisyonu ve satış pozisyonu var. Alış pozisyonu long için kullanıyoruz, satış pozisyonu da short için kullanıyoruz. Diyelim ki ben long alacağım. Analizimi yaptım vesaire. İşte dedim ki ben, e, işte bakalım ne var. İşte şurada bir hafiften bir S R flip var. Ben fiyat geldiğinde buraya atıyorum. Long alacağım. Tamam, okey. Projeksiyonda alış pozisyonumu aldım. Geldim buraya koydum. Long gireceğim yere koydum. Stopumu belirleyeceğim. Diyelim ki ben işte şuradaki mum birikintilerine stop atacağım. Okey. Şuraya stopunu çektin. Hedefin neresi olacak? Diyelim ki bu nokta olacak. Hedefini de belirledin. Hatta biz bunu direkt bire iki olarak tamamlayalım. Hedefimiz bire iki olsun. Şimdi bu R R Risk Reward Tool'unu yorumlayalım. Ne demek istiyor ilk önce? Bakın hedefin yüzde bir nokta on iki yukarıda. Stop'un ise yüzde sıfır nokta elli altı aşağıda. Bu hedefe geldiğinde ürün bin altmış dolar yükselmiş olacak. Bu stopa geldiğinde ürün beş yüz otuz dolar düşmüş olacak. Stop uzaklığına göre hedefin iki katı büyüklüğünde. Ne demek bu? Bakın risk ödül oranı iki. Ne demek oluyor bu? yüz dolar stop olursan iki yüz dolar kazanacağın bir işleme giriyorsun diyor aslında. Tamamen mantık bu. Ne kadar risk ediyorsan iki katı kazanacağın bir işleme giriyorsun. Risk ödül oranınız bir olursa ne demek olur? Tamamen yüz dolar kaybedeceksen yüz dolar kazanacağın bir işleme giriyorsun demek oluyor. Şimdi biz risk ödül oranımızı bir tutalım ve işleme bu şekilde gireceğimizi varsayalım. Peki bunu borsaya nasıl entegre edeceğiz? R R sistemiyle ne kadar açacağımızı nereden göreceğiz? Şimdi bu tool'a iki kere üzerine tıkladım. Burada her işlemde kaybetmek istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Örneğin sizin bin dolar ya da on bin dolar bir kasanız olsun. on bin dolar bir kasanız var, tamam mı dostlarım? Bu on bin dolar kasayı siz elli parçaya bölmek istiyorsunuz. elli parçaya böleceksiniz. elli parçaya böldüğünüzde ne olacak? Her iki yüz dolar sizin riskiniz olacak. Yani siz her işlemde iki yüz dolar stop olmayı göze alıyor hale gelmiş olacaksınız. Şimdi bu noktada ben buraya o zaman iki yüz yazıyorum hesap boyutuma. Riskime de yüzde yüz yazıyorum. Çünkü iki yüz doların yüzde yüzünü kaybetmeyi göze alıyorum. Zaten ben buraya direktmen kaybetmek istediğim miktarı giriyorum her işlemde. Tamam, bunu da girdim. Bakın bu rakam sürekli sabit olmalı. Yani her işlemde bu şekilde kalmalı burası. Çünkü artık siz kasanızı böldünüz. Kaybetmek istediğiniz her işlemdeki bir miktarı belirlediniz ve buraya yazdınız arkadaşlar. Bunu değiştiremezsiniz. Değiştirmemelisiniz. Tamam dedim.
Gördüğünüz gibi bana burada bir miktar verdi. Diyor ki bana sıfır nokta üç yüz yetmiş yedi B T C'lik işlem aç. Borsana gidiyorsun. Burada bakın işlem tool'unda long T P S L'yi açacağız. Ve burada quantify'yi yani işlem açma cinsini B T C cinsine alıyoruz. Bakın B T C cinsinden alacağız. Her zaman bu quantify yani işlem açacağım miktar cinsi her zaman işlem alacağım paritede olacak. Ethereum'da alıyorsan quantity'in Ethereum olacak. E, A D A Coin'de işlem alacaksan quantify'in A D A olacak dostlarım. Yani her zaman hiç ilgili parite cinsinden işleme gireceksin. U S D T veya da kontrat olmayacak dostlar. Tamam mı? <clears throat> Şimdi bana ne diyordu? sıfır nokta üç yüz yetmiş yedi B T C'lik işleme gir. Girdim. sıfır nokta üç yüz yetmiş yedi yazdım. Bakın. Kaçtan işleme girecektim ben? doksan dört bin altı yüz seksen yediden işleme giriyorum. doksan dört bin altı yüz seksen yedi. Onu nerede gördüm? Bakın tool attığınızda sağda giriş seviyeniz, T P'niz ve stopunuz yazar. Hadi yazdım, göremiyorsunuz. Tool'un ikisi kere üstüne tıkladığınızda bakın giriş fiyatınız, karınız ve stop yeriniz zaten otomatikman tanımlanmış olur sizin uzattığınız tool'a göre. Karımız neymiş? doksan beş bin iki yüz on beş. Girelim. doksan beş bin iki yüz on beşe geldiğinde T P al dedim. Ardından stopumuz da doksan dört bin yüz elli yedi yazdım dostlarım. Şimdi bakın bana burada ne diyor? T P olduğunda iki yüz dolar yani yüz doksan dokuz dolar kazanırsın. Stop olduğunda da yüz doksan dokuz dolar kaybedersin. Biz ne ayarlamıştık? Bakın iki yüz dolar ayarlamıştık. Virgülden sonralarını yazmadığım için böyle. Virgülden sonralarını yazalım istiyorsanız, yazdıracaksa tam, tam rakam sağlayalım burada. Ee, iki yüz on beş nokta altı, iki yüz on beş nokta altı ardından da doksan dört bin altı yüz seksen yedi nokta sekiz. Evet. Gördüğünüz gibi dostlarım yüz doksan dokuz nokta doksan iki yani iki yüz dolara iki yüz dolar kazanım kaybedeceğin şekilde işleme girersin diyor. İşlemimiz bu kadar basit. Bakın ne yapmadık? Kafamıza göre bir marjin ayarlamadık ve bakın kaldıraca hiçbir şekilde dokunmadık. Peki şu an kaldıracımız kaç? iki yüz x'te. Peki ben bu kaldıracı beş yüz x'e çekersem kazanç ve kayıp tablom değişir mi? Buna bakacağız. beş yüz x'e çektim ve confirm dedim. Tekrardan T P S L'me girmemi isteyecek mi? İstemeyecek. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kazancım veyahut da kaybım değişmedi. Kaldırıcı arttırmama rağmen.
İşte bu işin mantığı bu. R R sisteminde stop uzaklığınızın herhangi bir önemi yok. Kaldıracınızın herhangi bir önemi yok. İstiyorsanız bakın burada kaldıracımı on x'e düşüreyim. Hiçbir şey fark etmez. Gene kazancım ve kaybım aynı olur. Fakat burada kaldıracı değiştirdiğimde ne değişiyor? Onu gözlemleyelim. Eğer ben on x kaldıraçla girersem benden üç bin altı yüz dolarlık bir bakiye kullanacak bu işlemi açmam için. Ama kaldıracımı beş yüz x'e kadar yükseltirsem, ki M E X C beş yüz x'e kadar sunuyor. Bakın yüz dolarlık işlem alacak benden. yüz dolar bakiyemden kesecek bu işlemi açmak için. Yani kaldıraç aslında bizim karımızı veyahut da zararımızı değiştiren bir şey değil. Bizim işlem açma maliyetimizi düşüren bir şey. Ondan dolayı biz borsalarda, Forex'te de aynı şekilde, kriptoda da aynı şekilde maksimum kaldıraç kullanırız ki bizden minimum teminat kullansın. Yani minimum marjin kullansın. Teminatımız az olsun borsaya verdiğimiz. Biz borsadan alalım olabildiğince teminatı. O yüzden kaldıracı yüksek olarak kullanıyoruz dostlarım. Genel anlamda durum bu şekilde. Mesela tool'umuzu değiştirelim. Mesela bire iki yapalım bu sefer. bire iki yapalım. Yeni kar alma noktamız neresiymiş? doksan beş bin yedi yüz kırk altı buçuk. doksan beş bin yedi yüz kırk altı buçuk. kırk altı buçuk. Bakın iki yüz dolar kaybedip dört yüz dolar kazanacağım bir işleme giriyorsun. Çünkü neden? Risk ödül oranımı iki yaptım. Yani bir kaybedip iki kazanacağım bir işleme yaptım. Hesap boyutumu arttırayım. Ben her işlemde beş yüz dolar stop olmak istiyorum. yüzde yüz risk. Tamam dedim. Bakın bana miktar sıfır dokuz yüz kırk üç verdi. Direkt ben miktarımı değiştiriyorum. Nokta dokuz yüz kırk üç. Bakın stop olduğumda kaybedeceğim para beş yüz dolar, kazanacağım para bin dolar. İşlem bu kadar basit. Gördüğünüz gibi kaldıracın hiçbir önemi yok. Kafanıza göre marjin belirlemenize gerek yok. Stop uzaklığından gol yemenize gerek yok dostlarım. Bu noktada R R sisteminiz varsa, yani siz işleme girdiğinizde stop noktanız belli ise dostlarım, stop noktanızın belli olduğu durumda R R sisteminizi kesinlikle kullanın. Stopsuz işlem yapıyorsanız zaten o bambaşka bir dünya. Ama stopu belli olan bir işleme kesinlikle R R sistemi kullanarak ne kaybedeceğini ne kazanacağını bilerek işleme girmek gerekli. Bakın stopumu yaklaştırdığımda Stopumu yaklaştırdığımda bakın miktarım küçülüyor. Miktarım artıyor. Bakın bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin yedi yüz elli, hatta bakın iki buçuk, iki buçuğa kadar yükseldi bakın.
Bu neden bu şekilde? Çünkü ben sisteme ne tanımladım? Ben stop olduğumda beş yüz dolar kaybetmek istiyorum. E ben stop olduğumda, burada stop olduğumda daha az miktarda girmelisin ki burada beş yüz dolar gene kaybetmelisin diyor. Ama stopumu yaklaştığımda diyor ki sen artık iki buçuk B T C'lik işlem açabilirsin. Çünkü stopun yakın, sen gene stop olduğunda beş yüz dolar kaybedeceksin diyor. Hemen deneyelim mi? Görelim, bunu da test edelim. iki nokta elli iki miktarlık işlem açacağım. iki nokta elli iki miktarlık işlem açacağım. iki nokta elli iki B T C'lik işlem açacağım. Yeni stopum nereymiş? doksan dört bin dört yüz seksen dokuz nokta dört. doksan dört bin dört yüz seksen dokuz nokta dört. Bakın gene beş yüz dolar kaybediyorum dostlar stop olduğunda. Hiçbir şey değişmedi. Ama neyim değişti? Bakın hedefim aynı kalırsa risk ödül oranım beş otuz dört oldu. Yani ben artık kazandığımda iki bin altı yüz altmış yedi, yani beş nokta otuz dört katını kazanmış olacağım dostlar. Tamamen R R sistemini uygulamak bu şekilde basit. Bunun tam tersini short içinde uygulayabilirsiniz. Örneğin ben buradan short açacağım diyeceksin. T P'm burası, stop'um burası. Okey. Hemen buradan long T P S L'yi değil de short T P S L'yi aktifleştirdim. Giriş rakamımı yazacağım. Bakın hiç buraları ellemedim. Zaten bunlar benim sabitim. Tool'umu ayarladım sadece. doksan altı bin iki yüz altı nokta dört. doksan altı bin iki yüz altı nokta dört. Hedefim neresi? doksan beş bin altı yüz beş. Stopum neresi? doksan altı bin dört yüz altmış üç. doksan altı bin dört yüz altmış üçte stopum var. Kaç miktarda işleme gireceğim? sıfır nokta yedi yüz yetmiş dokuz B T C'lik işleme gireceğim. sıfır nokta yedi yüz yetmiş dokuz B T C'lik işleme gireceğim. Bakın neymiş? Stop olduğunda iki yüz dolar kaybedeceğim. Bakın iki yüz dolar ayarlıydı. iki yüz dolar kaybedeceğim. T P aldığımda da bakın dört yüz altmış sekiz dolar kazanacağım. Bakın burada da, e, risk dolarım iki otuz dört, yani iki yüz doları iki otuz dört ile çarptığın zaman zaten dört yüz altmış sekiz doları buluyorsun. Hatta bakın M E C D burada işlem T P olduğunda alacağın P N L miktarını da veriyor. Yüzde şu kadar, yüzde şu kadar diye P N L miktarlarınızı da vermekte dostlar. Önemli bir nokta, bu işlemler cross modda yapılır. Yani isolated modda yapılmaz dostlar. Çünkü biz maksimum kaldıraç kullandığımız için minimum da kullanabilirsiniz, fark etmez gerçi de bir anlamı yok. Yani maksimum kaldıraç kullanıp cross modda işlem almak en doğrusu. Çünkü zaten siz stop olduğunda ne kaybedeceğinizi biliyorsunuz. Yani likit olma riskiniz yok stop koyduktan sonra zaten işleme. Aslında olay basit. Şimdi bir başka R R sistemi uygulaması daha söyleyeceğim size matematiksel olarak. Ha, aslında bunun da matematiğini belirteyim sizlere. Şimdi dostlarım, Biz burada kaç B T C'lik işleme gireceğimizi belirliyoruz. Yani bu bizim neyimiz? Size'ımız dostlar. Biz bu size'ı nasıl belirliyoruz? Margin, margin çarpı kaldıraç miktarımız. Şimdi bakın biz işleme girerken ne bunu belirledik ne bunu belirledik. Biz neyi belirledik? Kaç B T C'lik işleme gireceğimiz, yani size'ımızı belirledik. Yani biz aslında işlemin sonucunu belirleyerek işleme girdik. Neydi bizim işlem sonucumuz? sıfır yedi yüz yetmiş dokuz B T C. sıfır yedi yüz yetmiş dokuz B T C'lik işleme girecektik biz dostlarım. Peki benim sonucum belliyse bunları kendi zaten otomatikman ayarlanır. Nasıl? Siz kaldırıcı beş yüz x yaptığınızda bu zaten otomatik atıyorum yüz dolar olur. E, kaldırıcı siz bin x'e çekerseniz ne olur? Bu elli dolar olur. Çünkü çarpım konumunda bunlar dostlar. Siz kaldırıcı ne belirlerseniz belirleyin, marjin otomatikman kendi belirlenecektir. Yani sizden alacağı para. iki yüz x belirlerseniz işte o zaman da atıyorum iki yüz elli dolar alacak sizden gibi gibi düşünebilirsiniz. Yanlış oldu galiba, bir saniye. E, beş yüz çarpı yüzden, e, beş bin desek iki yüz elli çarpı iki yüzden aynen beş bin doğru oldu. iki yüz elli çarpı iki yüz olacak dostlarım. Gene sonucumuz hep sıfır nokta yedi yüz yetmiş dokuz B T C olacak. Yani biz her zaman işlem sonucunu belirleyerek işleme giriyoruz dostlar. Ondan dolayı burada kaldıraç ve marjinin hiçbir önemi kalmıyor. Bir başka hesaplama metodunu söyleyeyim sizlere. Bu tam hesap vermez ama, e, uğraşmak istemeyen, tool'la falan uğraşmak istemeyen insanlar uygulayabilir. Gene bir matematiksel olarak hesaplayacağız bunu zaten. Matematiksel olarak anlatıyorum sizlere. Gene diyelim ki bizim bu sefer bakın buradaki tool'daki şeyimiz neymiş? iki nokta altı yüz altmış sekiz B T C. iki nokta altı yüz altmış sekiz B T C. Bizim neydi? İşlem size'ımızdı. Biz bunu nasıl belirliyorduk? Marjin çarpı kaldıraç olarak. Kaldıraç olarak belirliyorduk dostlarım. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken şey şu. Ben stop uzaklığımı yüzdeliğine böleceğim kaldıracımı. Yüzü pardon. Örneğin mesela burada biraz stop uzaklığımı büyüteyim. Çünkü tam çok küçük olursa bölmekte biraz zorlanırız. Biraz gerçek hayata yatkın bir şey olsun. Mesela yüzde birden fazla olsun. Biraz küsuratlı olsun ki. Mesela şöyle yapalım. Bir saniye dostlarım. Şöyle biraz uzatalım. Yüzde iki olsun mesela stop uzaklığım. Tamam.
T P'm önemli değil, fark etmez. Birebir yapalım. Şimdi benim tool'um bu dostlarım, tamam mı? Tool'um bu. Şimdi benim stop uzaklığım kaç? iki yüz. yüzde iki değil mi? Şimdi ben bunu sabitleyeceğim. Nasıl yapacağım? Şimdi ben marjinimi, marjinimi sabit tutacağım bu işlemde. Yani on dolarlık bir marjin. Sürekli her işleme on dolarlık gireceğim. on U S D T'lik marjin koyacağım her işleme. Kaldıracımı neye göre belirleyeceğim dostlarım? Kaldıracımı da stop uzaklığıma göre belirleyeceğim. Eğer benim stop uzaklığım yüzde iki ise, bakın yüzde iki yazıyor, bakın stop uzaklığım aşağıda. yüz bölü iki yapacağım. elli ya dostlar. elli x gireceğim işleme. elli x gireceğim dostlar. yüz çarpı elliden ne oldu? beş yüz dolarlık işleme girmiş olacağım. Eğer benim stop uzaklığım yüzde dört ol-, olur ise, diyelim ki yüzde dört olsun ya da yüzde beş yapalım. yüzde beş yapalım. Evet. O zaman ne yapacağım? Stop uzaklığım yüzde beş ise yüzü beşe bölüyorum. Kaç kaldı? yirmi. O zaman ne yapacağım? Marjinim kaçtı? on. Marjinim kaçtı? on. Çarpı yirmi yapacağım ve benim işlem size'ım iki yüz dolar olacak. Bu şekilde, bu şekilde dostlarım ben sürekli sabit miktarda kazanç veyahut da kayıp elde edeceğim. Neden? Çünkü ben stop olduğumda bakiyemin tamamını kaybedecek şekilde işleme girmiş oluyorum. Yani düşünün, on dolar işleme girdiniz. on dolar, on dolarlık işleme girdiniz. yirmi x ile yüzde beş düşerse likit olursunuz değil mi? İşte biz de zaten likit olacağımız parayı işleme koyarak sürekli işleme gireceğiz. Stop uzaklığın eğer yüzde on ise, yüzde on ise o zaman ne yapacağız? Kaç x girmemiz lazım? yüz bölü on yapacağız. yüz bölü on. Kaldıracımız kaç x olacak? on x olacak. on dolar gene sabitimizdi. on çarpı on x gireceğiz işleme. Zaten on x girdiğimiz bir işlem yüzde on düşerse likit olacağız. Yani gene on dolar kaybetmiş olacağız dostlar. Bu metot uygulanacaksa da bu metot isolated modda uygulanması gereklidir. Fakat bu hesap tam olarak tutmaz. Onu söyleyeyim. Diğer metot tam tutar. Bu metot tam tutmaz. Neden tam tutmaz? Çünkü dostlarım, e, adil fiyat değeri diye bir şey vardır likidasyon fiyatlarında her borsada.
Adil fiyat değeri her zaman sizin likidasyon fiyatınızın birazcık üstündedir. Yani siz yüzde on hesapladığınız şey, yani on x kaldıraçta yüzde on düşüşte likit olursunuz diye hesapladığınız şey aslında borsada size yüzde dokuz buçuk, bazen borsadan borsaya yüzde dokuz, yüzde dokuz nokta yedi civarı bir rakam belirleyeceklerdir sizlere adil fiyat değerinden dolayı. Yani tamamen yüzde on olmayacaktır. İki tane seçenek var. Ya marjini sabit tutacaksın, yani işleme gireceğin parayı sabit tutacaksın, senden çıkacak parayı ve yüze kaldıracını şey stop uzaklığını böleceksin. Yüzü kaldır stop uzaklığına bölüp kaldıracını bulacaksın ve o işleme gireceksin. Veyahut da bununla hiç uğraşmayıp R R tool'unu yapıştıracaksın. Verdiği miktarı gireceksin işleme, olay bitmiş olacak dostlar. Aslında gördüğünüz gibi R R sistemini uygulamak matematiksel olarak da anlattım sizlere, mantığınızı da anlayın diye mantığını. Gayet çok basit bir olaydır dostlar. Bu kadar zorlanacak bir şey yok. Yani işleme gireceksin. Sen analizini yapmışsın. Nasıl analiz yapmışsın? Fark etmez nasıl analiz yaptın. Sen kendi doğrunda analizini yapmışsın. Demişsin ki ben buradan işte atıyorum Atıyorum işte şöyle bir Fibonacci çektim. Bu Fibonacci'nin işte atıyorum şu an tamamen sallıyorum işte neresi olsun sıfır yedi bölgesinden ben long işlem gireceğim bu noktadan demişsin. Stopumu da son low'a koyacağım. Hedefim de son high noktası olacak. Alış pozisyonunu almışsın. Stopunu buraya koymuşsun. Hedefini de buraya koymuşsun. E tamam, senin stopun belli. Giriş seviyen belli. O zaman ne yapacaksın? R R sistemini uygulayacaksın. Zaten senin burada tool'un miktarlarının hazır girili beş yüz dolar kaybetmeye ayarlı mesela şu an. Neymiş? sıfır üç yüz kırk iki B T C'lik işlem alacaksın. Ne marjinin önemli ne kaldırıcının önemli. Senin borsaya tek vereceğin komut bana sıfır üç yüz kırk iki B T C'lik işlem aç. Olay bu kadar dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.